Evet Mustafa Ata. Çilekleri gösterin diyor. Göster bakalım anneciğim.
Bu.
Evet.
Bu.
Evet. Başka nerede var çilek?
Bu.
Evet. Başka var mı?
Bu.
Evet anneciğim. Evet doğru. Başka nerede var göster. Evet. Evet. Bir tane de küçük var. Aferin sana.
Açtım ya.
Aferin Musti sana. Bravo anneciğim. Alttaki resimleri yan sayfada bulun diyor. Bak bunun aynısını mesela burada bulacaksın.
Ne? Dede dede.
Hı.
Dede de.
Evet.
Dede dede dede.
Nerede dede? Bak bakalım bul.
Dede. Ya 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 ya.
Hı.
Bu.
Hayır.
Bu.
Dede anneciğim bunun aynısı olacak.
Buyun dede dede. Bu.
Heh, aferin. Sonra bunu bul, yeşil kuşun aynısını.
Dur. Dur. Abi, abim battı.
Kalk o zaman.
Bu da.
Yatma öyle. Kalk oturarak oyna. Hı? Yeşil kuşu bul bakalım. Hayır, bu hangisi? Doğru ama bu yan sayfada hangisi oluyor? Bu sayfada hangisi?
Bu.
Hayır, bak bakalım bunun aynısı.
Buyun. Buyun adı.
Mm-mm.
Bu.
O değil, hayır. Bunun aynısı bu.
Bu. Bu.
Heh, aferin. Bunun aynısı hangisi yan sayfada? Bak bakalım. Aferin. Bir de portakalı bul bakalım. Portakal nerede? Bu sayfada.
Hmm.
Aferin sana. Aferin Musti sana.
Açtım ya.
Aferin annem sana. Aynı renkte olan meyveleri eşleştirin. Renkleri aynı olacak.
Dede.
Evet, onunla hangisi aynı renk?
Hmm.
Adı ne onun?
Dur.
Karpuz, evet. Muzlu aynı renk olan hangisi?
Buş.
Evet.
Buş.
Hangisiyle aynı renk muz? O ne?
Avdut.
Evet. Elma ile hangisi aynı renk? Bak bakalım.
Bu. Bu.
Elma o. O ne? Kivi.
Dede.
Evet. Elma de.
Dede.
Aferin annem sana. Üstteki parçalar hangisine ait? Bunlar hangisine aittir? Bak bakalım aşağıdakilerden.
Bu.
Evet, hangisine ait alttakiler?
Bu.
Evet, eve ait.
Evet.
Doğru. Aferin annem sana.
Bir açtı biz dede ya.
Aferin annem. Ters yöne uçan kuş hangisidir?
Ters yöne uçacak. Hangisi ters yöne uçuyor? Küçük var bak bir tane.
Bu.
Mm-mm, ters yöne uçacak. Bak bunlar hep bu tarafa uçuyor.
Bu.
Heh, aferin. Bu ters yöne uçuyor. En küçük gemi hangisidir? En küçük.
Bu dedi.
Anneciğim o olur mu? En küçüğünü soruyor.
Bu.
Heh, aferin.
Küçücük boy.
Küçücük. En büyüğü hangisi?
Bu.
Anneciğim, en büyüğü. Bütün sayfaya bak.
Bu.
Heh, evet. Aferin. Sıraya uymayan hangisidir diyor. Boy sırasına uymayan.
Bu.
Anne ile bu çocuk yer değiştirmesi lazım, değil mi?
Evet.
Aferin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle.
Güle güle.